Masa örtülerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Yıldız Masa Örtüsü takımı. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Yıldız masa örtümüz linen kumaştan üretilmiş, yirmi altı parçadan oluşmakta. Leke tutmama özelliğine sahip ve çamaşır makinesinde yıkanabilme özelliğine sahip. Güpür dantel detayı yine kendini tüm ihtişamıyla göstermiş. Masa örtümüzün kenarlarında, runner'ımızın ve peçetelerimizin kenarlarında yer almakta. Yıldız motiflerinin işlendiği, nakışlandığı bakın harika gösterişli, ışıltılı bir ürün. on iki adet peçeteliğim var. Taştan oluşan, hemen yakından göstermek istiyorum siz takipçilerimize. Hatta şurada hemen peçetelerimizle birlikte yapılı hali var. Bakın peçetemizin kenarı ve ışıltılı harika bir ürün. Masalarınızı, yemek sofralarınızı süsleyecek ürünler. on iki adet peçetem var. Ee, otuz beş otuz beş santim ebatlarında bir adet masa örtüm var. yüz altmışa iki yüz yirmi, kırk santimede yüz yirmi santim ebatlarında bir adet runner'ım bulunmakta. Ürünümün rengi krem rengi olarak stoklarımızda geçmekte bulunmakta. Evet, Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar nokta com adresinden siparişleri verebilirsiniz.